Ne mal adam Cyber ya. Anlays on iki.
<chuckles> Sizin TikTok'unuz ne oldu? Kemal.
He?
Kemal. Sizin TikTok ne oldu bro?
Ne? Çektik oğlum. Ce- cezamızı Özge'yle.
Hani?
Özge! Kapalı ki şey.
Özge'yle değil. Özge diyorum. Nereye bağırıyorsun ya?
Kapalı şey. <laughs> Ne bileyim niye bağırdım harbi?
<chuckles>
Kulaklığı kapalı.
Ah lan!
Kulaklığı yok lan odada ya.
Ah lan!
Kulaklığı kapalıymış, görmedim o.
Jirox'la olanı diyorum ben. Jirox'la olanı diyorum.
Aa he yazdı oğlum, bak chatteymiş.
Ya bağırınca mı duydu sanki?
Bizim editledin mi? Cezamız vardı ya. TikTok cezamız vardı ya. Evde sandı ah lan. Set post yapanın anasını avradını buradan.
Jirox'la olanı diyorum ben.
Alo.
Alo.
Jirox alo.
Ne?
Ne?
<chuckles> Ne?
Ne çektik işte ya.
Ya sen beni niye çağırdın?
Yo edit editi yaptın mı?
Paylaşmadık da. Edit mi yapacaktım? Bir tane video çektik.
Hayır işte
Neyini editleyeceğim?
o seçecektik, bir şey yapacaktık ya. Edit yapacaktık ki.
Ben sana attım WhatsApp'tan.
Tamam bakarım, yarın atarız. Yarın TikTok'a atarız. Bugün bak bakarım. Tamam mı?
<chuckles>
Ali beni niye şimdi böyle şeyde bıraktın, kızı çağırdım da sanki mal gibi kaldım böyle ya bir şey.
Kanka bağırdın falan amına koyayım.
Neye bağırdım oğlum, sen söyledin diye merak ettim
<chuckles>
Ali bir şey yapmadı oğlum.
ben de ne oldu.
Ali bir şey demedi.
Özge yapıyordu.
Ya of ya.
<laughs>
Vallahi Özge bunlar şey yaptı ya. Nerede kaldı video, nerede kaldı video falan deyince ben de al.
Ya, ben çok beğenmedim videoyu da çektik işte paylaşırız. Ne yapayım?
Ya zaten o beğenilecek bir ceza mı TikTok?
Bir daha da sizle iddiaya girmem.
Ben de daha girmem zaten böyle. TikTok zaten çektik yani.
Jiro Jirox'la olanı çektiniz mi?
E, Jirox'ta olanı çekmiyorsanız ben de paylaşmıyorum o zaman.
Tamam Jurox'u olanı da çekelim.
O!
Onunla da birlikte sonra hepsini paylaşırız toplu.
Çekin. Toplu mu paylaşırız?
Aynen. Hepsini aynı anda paylaşırız.
Tamam.
Öyle bir şey yap.
Öyle olmaz.
Nasıl eledi ya ayakkabısı gözükmüyor diye.
Ateist Kemal ayağa kalk.
Online Reddit'teki postları alıp video mu yapıyor?
Erkekler kızlar yanlarında olmayınca ne konuşuyorlar?
Onları Anlays yapıyor bence Instagram'a falan atılan şeyleri. İnsanlar buradan alıyor.
Kızları.
Reddit'e ayrı post yapıyorum, videoları ayrı üretiyorum.
Kesin kızları konuşuyorlar.
Hadi lan oradan.
He.
Videodan konuştu gördün mü ama?
<laughs> Ya buradayım.
Anlays senin
Onu
Sen aa.
sesini ilk kez duydum ha.
Evet ben de.
Ben de ilk kez duydum.
Yaş kaç?
Yaş on sekiz.
Real amcık.
Real amcık. <laughs>
<laughs>
Var mı öyle işler? <laughs>
Var mı öyle işler de?
Var mı öyle işler diyor.
Var abi yalıyorum burada. <chuckles>
<laughs> Var abi yalıyorum falan diye anlatıyormuş değil mi? Şey yapmadım ya.
Etek altı alınmamıştı. Kemal, Kemal'e yarak olsaydı çok kıllı olurdu bence. Baksana bir Kemal'e. Bir bakın. Ben büyük ihtimalle <laughs> ben büyük ihtimalle hafif tüysüz olurdum.
Şöyle bak bir. Şöyle.
Şöyle bak.
Tamam tamam.
<laughs> Ama var ya tatlı bir yarak olurmuşum ha. Baksana şöyle.
Evet, sanki dik
Allah Allah.
Bak şöyle.
dik çıkıyor sanki. Şöyle bak bir.
Sen büyük ihtimalle hafif tüysüz olurdum.
Böyle bir de sağdan çek.
Şöyle. Ali Japon olurdu. Ne diyorsun oğlum? Ya her
Tamam sen
Bu ne demek ya?
şeyi sesi okumamam lazım ya.
kıllı olurdun sen.
Yarak olsun neye benzerdin diye.
<laughs> Böyle bir şey mi yapsak ya bir etkinlik?
Böyle bir content yapalım lan direkt. Haftada bir.
Yapalım mı böyle bir içerik?
Selamlar herkese, bu hesap benim
Böyle bir içerik yapalım mı?
Yapalım Ali, yapalım.
resmi TikTok hesabımdır arkadaşlar. Bu hesaptan yayından kesitler, yayından anlar paylaşılacak.
Ferit'im kankim ya.
Belki ben de bir gün TikTok çekerim.
Sus! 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 Sus!
Bu piç böyle mi on on beş K izleniyor?
Final images now.
Evet, son görsel artık.
Absolutely. Here we go.
Oo, bu gerçekten çok iyi.
Sen şey biliyor musun Kemal?
Look at
Neyi?
Gerçekten inanılmaz bir görüntü.
Uzay görüntüsü diye sucuk paylaşmış bir tane bilim adamı. Şaka yaptım demiş sonra.
<laughs> Ay, o komikti ya.
So, Amber, can you, can you tell us a bit about what we're seeing here? Of course.
Ne görüyoruz?
This stunning
Of.
No, elimle al.
Herhalde gözyaşlarına
Şimdi elimi silip seni odadan asacağım.
Ya şu huyu bırakmam lazım var ya, şu huy alışkanlık oldu kanka, ben de gündelik hayatımda da yapıyorum insanlara ya. A, tamam hak ettim bu sefer, atılmayı hak ettim. Özür dilerim Ali'cim. Ali'cim özür dilerim, gerçekten atılmayı hak ettim bu sefer.
Ekran yok. Alo atıyorum.
Yok yok açtım. O...
Ya.
Tamam abartmayın amına koyayım. Açtım ekranımı açıyorum şimdi.
Amına koyayım.
<laughs>
Cliff of the Carina Nebula.
boğan görsel bu olsa gerek.
Ay bana biraz ateş bastı şuradaki delikanlı yüzünden mi?
Bir şey diyeceğim. Unlice Reddit'teki postları alıp video yapmış. Ben bunların hepsini izledim.
Ha, anlat doğru mu değil mi?
Hayır.
Anlat.
Hayır yani şimdi şöyle, genel olarak zaten bir şey patladığında hem Reddit'te yapılıyor.
Bir dakika, senin Türkçen niye bu kadar düzgün bu ekipte?
Sen git bir Mafik'ten bir der. Mafik'le seni aşağı atıyorum ben.
Ben bende şive yok değil mi?
Yok, Mafik'le sizi bir
Yok oğlum böyle olmaz.
Hmm, sıkıntı yok dostum.
yalnız attım. Mafik'in yanına attım.
Ben seninle iletişim kurabilirim burada.
Ben de aynısını düşünmüştüm.
Niye attınız çocuğu?
Mafik mute'lu, ben boş odada ne yapayım orada?
Neye Özge, neyi
Ha,
Gelmesini bekliyorum.
düşünmüştün?
anlarsın. Söyle konuşalım.
Bir dakika, Özge bir şey düşündü arkadaşlar.
<chuckles> Şey, ben biraz geç dinledim de yayından dinliyordum. Karıştı o yüzden ya.
He sen başka bir şey şey
Çok güzel konuşuyor Anlayış dedim de ne
O şey Reddit'ten postları
Evet.
zaman söylendi bilemedim.
şeyi.
Yok zaten bozulmasın çocuğun şeye atmayın. Öyle şey olmasın yani. Bak Macao mesela hiç şey yapmadık. Macao bir konuş bakalım.
Anlayış'cığım İstanbul'da mı oturuyorsun?
Evet. Efendim.
Daha ne oldu? Tabuya mı davet edilecek?
Efendim bak dedim dızın bukosun gibi konuşuyor.
Hayır hayır nerede oturuyorsun Anlayış'cığım?
Efendim.
Açık adres mi vereyim şimdi?
Ver oğlum ne olacak?
Hayır hayır İstanbul'da mı?
Mekanı söyle yani.
Evet, İstanbul'da
Semti söyle.
Ha tamam İstanbul. Ben senle Kuziye'yle iki gün geçirmeni şey yapıyorum.
Semtini merak ettim be.
Veriyorum. Şive yükle.
Kuzey kim?
Kuzi kuzi.
Ne dedin amına, hiçbir şey anlamadım.
Anlays.
Kimse Türkçe bilmiyor mu ya odada?
Ay.
Semt nere lan? Valla merak ettim ya.
Tepe.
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 Tepe. Hangi tepede?
Mal
Hangi tepe?
Erkan
<laughs>
Çünkü İstanbul tepeler üzerine kurulu.
Tepe.
Hangi tepe?
Sesim kesildi. Maltepe dedim.
Maltepe.
Erkan.
Evet evet.
Tamam. Evet, Kemal çok uzak.
<laughs>
Beyefendi, o kadar ihtiyaç kredisi veremiyoruz. Verebileceğimiz bütçe
Abi kim biri bir şey arıyor.
Telefon çalıyor oğlum amına koyayım ya.
Bir telefon çalıyor amına koyayım, bir bir şey var ya.
A- Ali birisini arıyor.
Ali mafya arıyor kanka. Ya
Uyuyor oğlum herhalde, uyuyor.
Uyansın orospu çocuğu, işi ne?
<laughs> Niye oğlum, niye amına koyayım?
Bir de WhatsApp'ta aramak zorunda kalıyorum. Telefon çekmiyor. Piç kurusu mahzende yaşıyor.
Evinde <laughs> Evde telefonu çekmiyor harbiden amına koyayım.
genelde beş bin ile on bin arası oluyor.
Nereden bulacağım ben peki parayı?
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Bedenimi mi satayım?
Geçen ee, Şahan abiden nasıl günaydın mesajında şey istedim. Nude istedim, gördünüz mü onu? Twitter'da. Twitter kullananlar takip etmeyi unutmasın. Herkese bulaşıyorum orada. Bir gün sikecekler bela ama.
Beni ilgilendirmiyor. Nereden bulursan bul.
Bedenimi mi satayım?
Mafik çok mutlu ya. İzledim bak mesela ben bunu Reddit'te.
Evet, bunu Reddit'e atmıştım.
Çok iyi ya.
nefesim daraldı.
Ama ne, mesela edit yapayım derken amına koyayım. Ben o kafayı bir editçiyle konuşmak istedim bak şu anda. Çok merak ediyorum mesela. Yayını izlerken mi?
Az bir dinleneyim dedim.
Edit'e nasıl başlıyorsun?
Arkadaşlar şey yayını bir şey yapalım.
İlk fikir nereden geliyor?
Aynen. Sen bunu edit yapayım nereden düşündün?
Belli belli. Talk show başlayacak mı Kemal abi?
Abi şurada bir soru sorayım dedim yani gerçekten.
Yani ama Kemal'im bizim yayınlarımızın kontenti bu değil ama anladın mı?
Sor soruyu sor. Ama ne soracaktın?
Bu videoda seni çeken ne oldu?
Bu yayının Efe Şov'a gönderelim anlaysa o sorsun.
Ama merak ettim mesela şuradaki mesela şuradakini merak ettim amına koyayım.
Sen editör olmasan ne olurdun?
Yani şuradaki olayı merak ettim.
Yani yollayalım Efe Şov'a sorsun Efe dayı.
Bunu, bunu dinlerken mesela aslında şu e, nefes aldığı yerleri birleştirsem komik olur mu? Orospu çocuğu. Ne diyeyim, orospu çocuğu. Ben bunu ben bunu deyince kızıyorsunuz biliyorum aileler. Biliyorum bazılarına kızıyor, bazıları sonra yorum atıyor orada burada diyor Kemal diyor çok küfür ediyor diyor. Öyle küfürler edilir mi diyor arkadaşlarına diyor. Haklı ama ve lakin ben ne yapayım? Kim atmıştı beni?
Ve hiç fark etmez ki ya. O atmasa başkası atacak.
Evet bence de doğru. Bak, fark etmez. Bak kendi de cevabını verdi yani kendisi.
Başkası atacak doğru ananı sikim orospu çocuğu.
Soruyu soramayacaksın galiba.
Sormuyorum ya. Seninle ayrı konuşuruz biz.
Çok teşekkürler.
Anlayamazsın.
Bu erkekler ne meme merakı? İnşallah bir çift memede boğulur.
Amin.
Birden fazla çiftte de bu olabilir. Yani. Çift şart değil.
Kızlar niye amin yazıyor chat'teki, ben onu anlamadım. <laughs>
Oğlum bu herkesin hayali.
Neden olmasın?
Ya Cheetos niye benim şarkım kanka?
Sakalı var mıydı Cheetos'un? Sanki sakalsız hatırlıyorum ben Cheetos'u. Bana da öyle geldi.
Club'da şu şarkı çalınca patlıyorum ya.
Evet bu arada herkes çok şey yapıyor, ben çok mutluyum bu yüzden.
Vay koçum benim. Akşama güreş mi var le?
Bak Enes senin ben amına koyayım bak. Bak.
Kanka bu ne? O foto ne?
Kanka, Duşa girerken evde evde gündelik çıplak dolaşmıyorum ben.
İç çamaşırıyla.
Ya kendi kendine konuşuyor.
Yo, dolaşıyor da. Dolaşıyorsun da. Ee. Yalan da söyleme şimdi.
Burada galiba iç çamaşırım da yok.
Kemal senin yatağın ne kadar rahat lan.
Sağ ol.
Orada iç çamaşırın var.
Hanimiş benim sincapım. Hanimiş benim tırtılım. Akşama şakşuka mı yapacaksın? He? Çift kale maç mı var akşam?
Nasıl yani Cyber? Bak şimdi Gamze merak etti. Niye sen şimdi insanlara benim şeyimi namahremimi açıyorsun burada yayında?
Neyi?
Yo, ben Kemal'de yattım.
Hangi namahrem?
Yatağın ne güzel falan diyor burada.
Bir şey demedim ki. Evet, yatağı bayağı güzel.
Gelmiş.
Evet bayağı.
Kaçak et mi keseceksin akşam? Ne kaçak eti abicim? Ne kaçak eti? He, bir de ekstralarca almış bunu. Büyük değil mi lan sana bu? He? Benim bildiğim sana bamya derler. Büyük değil mi sana bu?
Mesela bu nereden aklına geldi anla?
He?
Amına koyayım.
Amına koyacağım zaten bu anlayış.
Aynen.
Olmadı tümden giyersin. <laughs>
Ya iyiyim ben böyle anne. Bak kızı da geliyor Neriman teyzenin. Böyle çıkılır mı?
Yatağın linki var mı? Yok, yaptırdım ben.
Gelirse gelsin hadi. Ha çağırayım da gelsin. Aykut bak kim
Şarkının ismi ne?
Sahra takla yaz çıkıyor amına koyayım.
Öyleymiş harbiden bak. Ah lan!
Nasıl yani? Anne?
Ah be Efes'im be.
Efes sakalıyla mı oynuyor?
Şey hatırlıyor musun Ali?
Omegle. <chuckles>
Bak bir daha seni sikerim. Ben benim muhabbetimi hep kesiyorsun.
Ben seni sikerim.
Yani yavşak. Hep bir şey anlatacak oluyorum. Benden önce ne diyeceğimi tahmin ediyorsun amına koyayım.
Hatırlıyorum. Hayır, evet.
İçim ne? Lan siktir git!
Bak iki kere cevap verdim. <laughs> Hayır ve evet. Cevapları hayır ve evet değil miydi onların? <chuckles>
Evet.
Ya adamı çok iyi tanıyorum diye bana kızıyor amına koyayım. Böyle bir şey olabilir mi?
Kanka nasıl eledi ayakkabısı gözükmüyor diye. Nasıl nasıl?
Ben gidiyorum.
Nasıl ya? Ya elenir mi oğlum amına koyayım o ya?
Ya gel buraya gel Kemal.
Amına koydum, geldim şeyimle geldim.
Hayır, çok iyi tanıyorum diye niye azar yedim ben şimdi?
Ne?
Seni.
Oğlum bir şey konuşuyorum. Geliyorsun. Daha cevabı şeyi soruyu sormadan amına koyayım gidiyorsun şey veriyorsun.
El, elim.
Cevabı veriyorsun. Bu sefer de muhabbetin bir anlamı kalmıyor yani.
Ya piç kurusu martı çalmış.
Orospu çocuğu martı mı çaldım?
Tamam da. <chuckles>
Bu benim kendi şeyim al. Modifiyeli amına koyayım. Bak. Mo
Sen evde onunla mı geziyorsun?
Lan bak abi bak bak ne markası bak.
Evet.
Mercedes.
Gördüm gördüm.
Ee, Hamilton'ın bindi ha.
Hamilton. Oğlum Hamilton'a ne olmuş lan yarış kazanamıyor.
Araba kötü araba yaptık bu sene.
Ne olmuş?
Kazanamıyor.
Siz kimsiniz abi?
Ben anlamadım Mako.
Biz Mercedes.
Macau Mercedes ekibinden. Macau.
O elemanın en son yarışta hakkını yediler ya, yok hata arabası girdi falan.
Hatırlatma, hatırlatma.
Hata arabası ne lan?
O günden beri beli doğrulmuyor.
Ağlarım şimdi.
Valla Schmeichel'ın rekorunu kıracaktı abi.
Ananı sikeyim, boşluğa oturuyordum lan.
Schmeichel kim ya?
Nasıl Schmeichel kim?
Schmeichel.
O kaleci amına koyayım.
Schumacher olmasın sahibi.
Ana yeni kulaklığımı takmayı unuttum lan harbiden Kaan. Neyse onu diğer yayına bağlarım.
Ondan ben de isteyeceğim. Ondan ben de isteyeceğim. Kulaklığım bozuldu.
Evet, çok beklersin.
Yeni kulaklığın ne?
Yayın açmadan on bin liralık kulaklık mı isteyeceksin? Aç yayın.
Evet.
Ben açıyorum bana Kemal, hadi seri. üç, iki, bir.
Tamam açacağım yayın. Gönder kulaklığı, açacağım yayın.
İsteyin oğlum markadan.
Hangi marka?
SteelSeries.
Benim aram bozuk onlarla.
Bir kadın sizi milyoner yapabilir. Tabii trilyonerseniz.
Aynen öyle.
Enes'im ne acılar çektin be Enes'im sen de be. Milyonlarını yedirdi oraya buraya.
Bu yeni sezon
Oğlum dünyanın en zengin kadını kim biliyor musun Kemal?
Biliyorum.
Kim?
İngiltere kraliçesi.
Ee, Jeff Bezos'un eski eşi.
Jeff Bezos'un eski karısı.
Değil mi?
Evet. Nasıl dünyanın en zengin kadını oldu biliyor musun?
Boşanınca şey aldı. E,
Tazminat.
Yarıs, yarısını aldı.
Evet. Yarısı değil ya. Bir para aldı ama bayağı para aldı yani.
Yarısı değil.
Yarısı ya
kırk milyar mı ne
Nafaka
yüz yüz
aldı?
nafaka.
kırk.
Amorant geçmedim onu.
Hı.
What do you think?
Oh, very nice.
It's very cool.
Helal be. Oğlum çok.
Fernando Muslera adamsın, King'sin, takımın en iyi ve Türkiye'nin en iyi kalecisi olurdun, Türk olsaydın. <laughs>
Müslüman gülüyor.
Bir dakika, iki bin on dörtte böyle bir yani geleceğe bakış var, anladın mı? on iki yaşındayım.
Doğru. Doğru amına koyayım.
Şu an adam efsane Türkiye'de.
Doğru. Vallahi doğru.
Ya iki bin on dört
Türk olsaydı ne olurdu düşün.
Oğlum geldiği sene de efsaneydi ki.
Türk en iyi olurdu.
Geldi efsane oldu.
Türk
Türk olsa.
Kral ya.
olsaydı
Ya Türk oluyorum deseydi bir de bu tweetten sonra. Öf. Öf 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 öf.
Türk olsaydı iyi tanıdıkları yoksa altyapıdan çıkamazdı.
Cool, Bateman.
Desene oğlum Türk olunmaz doğulur diye.
Mustafa Fernando Muslera.
Ha Taşkın. Aynen. Aynen Taşkın. Askerliği yaptın mı?
Nereye olunmaz baba?
But that's nothing.
Fiyatı bile belli.
What do you think?
Nice.
But wait. You ain't seen nothing yet.
Yok abi, üniversite yeni bitti.
White.
Dostum üniversite yeni bittiyse yakın ya yaşlarımız. Niye abi falan. Kankam.
Nerede durduruyorsun ya?
<laughs> Koptum amına koyayım.
Impressive.
Oğlum ne tatlı yiyorum lan. Gördün mü?
Mm. Let's see Paul Allen's.
Aha Murat M üç. Gelmeyin askere falan. Döndün mü lan askerden? Murat? Murat bayağı yüksek zamandır izleyicimiz.
Bizde askere giden yok zaten.
Askere, gitmişti.
Artık iki senedir kaçıyor.
Yayını görünce askerden kaçtı galiba.
Yok üç ay var. Oğlum sen bir yıl önce gitmedin mi?
O komutanın bilgisayarından mı şey yapıyorsun?
Nasıl üç ay?
Girdin. Kemal bizim arkadaş da ya- şey yazıcı mı ne olmuş?
Yazıcı mı olmuş?
Komutanın odasının he askerde.
Yazıcı mı olmuş?
O nasıl bir şey ya?
Printer.
Lan hayır hayır.
<chuckles>
Öyle bir şey varmış böyle me- mailleri.
<laughs> Sen monitör ol, sen yazıcı falan öyle.
<chuckles> M S S, M S S, S S D kullanılıyor mu lan askerde?
Lan yok galiba mesajları falan yazıyorsun falan.
Hmm.
Askeri S S D'ye geçti mi?
Tamam mı? Hem Metin iki oynuyordu.
Tamam çok da şaka yapmayalım da buradan.
D C gelip bizle.
Evet.
Baya D C gelip Metin iki oynuyordu bizle.
Vay amına koyayım.
Yazıcı.
Yok bitti yani.
He.
Evet <laughs> yani devamı yok ya.
Tamam konunun
Bu askerde.
Ha?
Senden de böyle bir biri var hani onu.
He. Çocuk askerde Metin iki oynuyordu.
İyi selam söyle bari. Bari ben de selam söylediğim de konu bir, bir amacı olsun bari, anladın mı? Hani sonu olsun oğlum.
Ya çocuğu
Bizim Kadir de bugün askerden fotoğraf atmış.
Aa, atsana.
Kadir nerede Kadir?
Anıl at, Anıl at bize.
Evet.
At bakayım bir Kadir'i.
Dur Discord'da ama kardeş falan var da bir şey olmaz ya.
Tamam.
Ne kes oğlum.
Kardeşini yayına çıkartıyor oğlum. Küçük çocuk değil mi? Kardeşi dediğin.
Tamam tamam evet evet.
Kes at, kes at.
Kemal sana D C'den atıyorum.
Lan onu yayına çıkartıyor onu.
At at. Bir bakalım ya.
Şey keyfi falan da iyiymiş ha. Selam söyledi herkese. Ananı
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Bir görelim ya.
Sen de selam söyle.
Selam.
Hangi Kadir? Yamuk var ya.
Oh my god.
Arka.
Francesco evinden uzaklardayken annesini fena.
Oğlum bu Cem Yılmaz'mış seslendiren.
Francesco.
He ben sonradan fark ettim.
Günaydın.
Günaydın abi. Vallahi çok son. Bir de var ya kaç Ali Ali ile bizim bayağıdır uzun zamandır en büyük hobilerimizden birisi. Tekrar te- her yemek yerken tekrar tekrar baştan başlıyoruz.
<chuckles> Baştan başlıyoruz bitince ama.
Francesco evinden uzaklardayken annesini fena özler. Senin çekici arkadaşını özlediğin gibi yani.
<laughs> Ben seni yanlış değerlendirmişim.
Anne.
Çünkü gerçekten de bana haka...
Yalnız ben evimdeyim. Anneciğim de yanımda. Anne!
Anne!
Merak etme anne.
O da mı Cem Yılmaz yoksa şey mi?
Çok yakın. Onu bugün
Futbolcu var ya kameraya yaklaşıp anne diyor. O mu?
<laughs> Aa!
Size güzel haber. Şeyimi kurdurttum. Full kurdurttum. Oraya kamera mamera sistemini ve ee, H D altmış S'i bağlayacağım. Artık E T S falan yapacağız full.
Kanka şu değil mi o? Chat'e bir attığımı açsana bir.
Burak Yılmaz'dan bahsediyorsan o değil.
Evet. Değil mi?
Hayır hayır.
Hayır değil.
Direkt filmin orijinalinde öyle bağırıyor.
Yok lan bu değil oğlum.
Çok çok benziyor.
Bayağı Cem Yılmaz'ın şeyi işte.
Anne.
Allah Allah! Allah Allah! Kadir'im!
O yedi, O yedi.
O Sevin Kadir.
Seven kardeşime be.
Nereden ses sekti lan? İçeriden bir yerden Allah Allah duydum ben.
Kimden gidiyor ses harbiden? Biri de televizyondan açmış bir de. Dur şimdi anlarım. Kadir'im!
Uzun bağır. Allah Allah diye bağırsan uzun.
Kanka bir dur ya Allah.
Allah Allah.
Sen büyüksün yarabbim.
Aziz rahat.
Allah! Yakaladım bro! Gelirsin yarı! Pa pa pa! Buyurun buyurun.